Bir karanlığın içindeyim. Bazen hüzün, bazen dertteyim. Sitem edecek hakkım yok. Kimseyi suçlayacak mecalim de yok. Ektiklerimi sessizce biçmekteyim. Çilem varmış ki çekmekteyim. Öyle ya, kimse beni sevmeye zorlamadı. Güvenmem için boynuma bıçak da tutulmadı. Mutsuzluk bana altın tespide de sunulmadı. Şimdi kimseye iftira atmanın alemi de yok. Ettiklerimi çekmekteyim.
Tarif yaşamaktan zor, ne desem anlatılmıyor. Sönse bile aşk denen kor, yakınca anlarsın beni. Tarif yaşamaktan zor, ne desem anlatılmıyor. Sönse bile aşk denen kor, yakınca anlarsın beni.
Mutsuzluk bana koşar adımla gelmedi. Ben çok savaştım ona ulaşmak için. Sevmekle boyumdan büyük işlere bulaştım. Hesapsız, kitapsız aşık olmak neymiş? Şimdi acı bir şekilde anlıyorum. Karanlığımı aydınlatmayan günler, saçlarımı ağarta ağarta öğrettiler. Deli sevdanın bedelini anlıyorum şimdi. Dedim ya, sitemim yok, çekiyorum. Ne kadar güvendiysem o kadar çekiyorum. O kadar çekiyorum.
Şimdi ne desem boşuna, gelmeyen bilmez başına. Gözyaşım mezar taşıma, akınca anlarsın beni. Şimdi ne desem boşuna, gelmeyen bilmez başına. Gözyaşım mezar taşıma, akınca anlarsın.